V-City Fitness Championship iki bin yirmi iki ikinci ön eleme antrenmanı. Center Sports sponsorluğunda iki bölümden oluşan bir antrenman. yirmi iki nokta iki A. Atlet ilk üç dakikalık periyot içerisinde bir tekrar maksimum ground to overhead kilosunu bulmaya çalışır. Atlet kilo takılmış bar ile antrenmana başlayabilir. üç dakikanın sonunda yirmi iki nokta iki B için bir dakikalık hazırlanma süresine girer. Atletin yirmi iki nokta iki A skoru kaldırdığı maksimum kilodur. dördüncü dakika ile atlet yirmi iki nokta iki B antrenmanına başlar. yirmi iki nokta iki B beş round sınırı olan iki dakika on, bir dakika off'tan oluşan bir antrenmandır. Her iki dakikalık roundda erkek atlet üç yüz, kadın atlet iki yüz elli metre kürek çekerek başlar ve kalan süre içerisinde maksimum tekrar clean and jerk hareketine ulaşır. Atlet otuz tekrar clean and jerk hareketine ulaşana kadar roundlarına devam eder. Atletin yirmi iki nokta iki B skoru otuz clean and jerk'i tamamladığı süre veya beş round sonundaki toplam clean and jerk tekrar sayısıdır. Hareket standartları ve kategorilerine göre kullanılacak kilolar için açıklama kartını inceleyebilirsiniz.